Hani merak etmişsiniz abi sen ne yapıyorsun? İlk hani neler yapıyorum sabah? Arkadaşlar ilk saat 9'da kalkıyorum. Biraz YouTube'a takılıyorum. Sus. Arkadaşlar YouTube'a biraz YouTube'da video izliyorum. Sonra Roblox'ta parkur oyunları oynuyorum. Roblox'a giriyorum biraz oyun oynamak için. Sonra kendime tost yapıyorum. Sabah kahvaltısında tost yiyorum. Sonra da şey yapıyorum arkadaşlar. Anime izliyorum. Yani anime izliyorum yani. Sonra anime izledikten sonra size video çekiyorum. Sonra biraz televizyona bakıyorum. Dışarıya çıkmıyorum. Sonra da uyuyorum tabii ki. Sonra da uyuyorum. Evet arkadaşlar, uyuyorum yani. Arkadaşlar şimdi okulu açacağı için ben video çekmek biraz zor olacak. Abi neden kısa video gelmiyor? Niye de short yapmıyorsun? Çünkü aklıma konu gelmedi yani. Konu gelse yapacağım. Ama ben buna niye? Of, buraya koymuştum ya. Niye yok ha? Evet arkadaşlar yani bunun hepsi pahalı mı oldu lan? Tak şunu ya. Heh. Taktık mı? Bunu da tak. Evet arkadaşlar yani böyle sabahtan akşama video çekiyorum. Yani arkadaşlar yoruluyorum yani. Ben de insanım yani. Evet arkadaşlar. Yani bir günüm böyle geçiyor. Şimdi diyeceksiniz ki abi okul açıldığında neden az video gelebilir mi? Gelemez. Gelebilir yani arkadaşlar. Şimdi ben de okula gidiyorum. Yani bütün YouTuber'ların en büyük sorunu hani okul bitiremeyen YouTuber'lar İşte okulu bitirmeyen YouTuber'ı tek sorunu okul. Yani uzun yuva gelmez. Ananı sik. Nereden geldi lan bu velet? Aa, gelme lan. Okulum nereden geldi? Ananı gelme. Aa. Gelme oğlum. Gelme. Oh. Lan bu velet nereden geldi? Veletin. Pezemek. Aa, eti ye. Yemem ben et. Puh, kendi etini ye.
Okula pazartesi hangi yere
Oğlum sus sus. Video çekerken niye kız kardeşler konusu lan? He? Arkadaşlar tek sorun, YouTube'un en büyük sorunu misafir çocuğudur yani. Bir de kız kardeşler. Evde bir kardeşiniz varsa yani biraz ananı püh. Arkadaşlar kim yaptı buraya? Arkadaşlar videomuz burada bitmişti. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere. Bye bye.